Kıymetli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bisikletimizin arkasına küçük bir römork taşıyıcı bir sepet yapacağız. Şöyle iki tane bir tekerleğimiz var. Bit pazarından aldık. Birkaç tane elimizde bulunan profilleri hazırladık. Şunlar alt çerçevesi olacak. Şunu da tekerin kavisine göre benzetebildiğimiz kadar büktük. Şu alt tarafında 45 derece yaptık. Bu sepet şu kısma gelecek. Başlayalım. Arkadaşlar, sepetimizin montajı bitmek üzere. Tek çerçevesini yaptık. Tekerlerini tutturduk, kaynattık. Şuraya şöyle bir kavis verdik. Arayı bilerek böyle biraz açık bıraktık. Çünkü şöyle göstereyim. Bisiklet böyle yokuştan, çukurlardan inip çıkarken buna değmemesi için öyle biraz geniş bıraktık. Şurada zaten bütün bisikletlerde burada bir delik var. Buraya kedi gözü falan takılıyor biliyorsunuz. Buraya şöyle bir saplama demiri yaptık. Bunun ucuna da şöyle bir geçmesi için bir boru kaynattık. Şu şekilde buraya geçiyor. Tekerlekleri zaten biraz arkaya doğru kaynattık ki, tutturduk ki yani ağırlık oka binsin, çeki demirine binsin diye. Yoksa en ufak şeyde çukura girip çıkmada çıkardı. Şimdi şuraya bir saç tutturacağız. Daha sonra boyayacağız. Kullanıma hazır hale gelecek.
Arkadaşlar sepetimizi bitirdik. Boyasını falan da tamamladık. Siz bunun ölçülerini kendi ihtiyacınıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha dar, daha geniş, daha uzun, daha kısa yapabilirsiniz. Biz elimizdeki bulunan malzemelere göre böyle bir ölçü kullandık. Tekerlerimizi falan da boyadık takım olsun diye. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bakın ayak kaldırdım. Bisiklet sağa sola yatabiliyor. Hiçbir problem yok. Şu şekilde. Sürüşünüz engel bir durum yok. Dediğim gibi şu arayı biraz böyle geniş bırakmanız gerekiyor. Çünkü sepet çukura düştüğünde veyahut da bisiklet yükseğe çıktığında yollar dümdüz değil biliyorsunuz. Tekerleğin o şuradaki demire sürtme riski oluyor, eğer arayı dar bırakırsanız. Ama böyle geniş olursa kolay kolay sürtmeyecektir. Kampçılar, bisikletçiler veyahut da işte bisikletiyle bir şeyler taşımak isteyenler için fikir olsun diye paylaştık. İhtiyacı olan arkadaşlar için fikir olsun diye paylaştık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.